Yeni bir günden herkese günaydın. Kanalımıza hoş geldiniz. Ve gördüğünüz gibi turlardayım. <laughs> Hemen şöyle bir mahalleyi dolanalım çabucak dedik. Puficimle. Ah, saat 5'i 14 dakika geçiyor. Malum bu haftayı uyamayacağız. Dedim kalk Zeynep, turunu at. Kahveni iç, kendine gel. O bir şey de olmayınca olmuyor. Sebebini bilmiyorum şu anda. Fakat kesinlikle uyuyamıyorum. <laughs> Ah. Alıştık artık değil mi kızım? Pufi. Pufi. Aşkım bana gel. <laughs> Pufi deyince bakmasın. Nasıl mutlu çıktık diye. Nereye gidiyoruz? Vallahi nereye isterse oraya gidiyorum arkadaşlar. İnanın. Hangi yöne çekerse. Oh, hadi bakalım. Turumuzu atalım. Gidelim evimize. Hadi kuzum, çok soğuk. Çok çok. Ben kış montunu topladım ya, çıkaracağım arkadaşlar. <laughs> Ben onu bir güzel yıkadığım, uçladığım çıkaracağım uzun olanı. Ama hadi diyorum gayret daha bir iki gün, bir iki gün yok. Bir türlü düzelmiyor. Yani en azından sabahları girerim diye düşündüm. Hadi kuzum, çöpler çıkmış evet. Pazartesi çıkıyor normalden. Pazartesi tatildi ya. Şimdi çıkmış. Hadi kuzum, yürü. Bak şimdi milletin avuluna. Hey. Ve kahvaltıya popara. Peynirli sütlü popara. Kuru ekmekler vardı. Hadi dedim değerlendirelim. Burada da sandviç hazırlığına başlıyoruz. Philadelphia falan yoğurtluymuş bu da. Almıştım ya, ne aldığımı da bilmiyorum. <laughs> Sonra kendime ne yapacağım? Lavaş ekmeğine lütensa canım çekti ve ezine peyniri saracağım. Dürüm olarak hazırlıklara devam. Pufi. Kızım ne istiyorsun? Peynir bu, peynir lütensa. Sana göre değil. Hı. Şöyle bol bol. Peyniri de bol tutalım. Bu kilolara peynir yiye yiye geldim biliyorsunuz. Peynir, kaşar götüre götüre tüm gün. Ay, peyniri kenara koyacaktık. Nasıl saracağız şimdi? Şöyle.
Şundan iki tane. Ay ne bileyim, canım hiçbir şey istemedi. Puffy. Aşkım. Bir dur, bir dur. Bak senlik hiçbir şey yok. Bu da peynir, bu da peynir. Canım, bak bakayım. Tadına bak. Hı. Yemiyor. Tabii ki yemeyecek. Ama rahat da bırakmıyor. Dur kızım. Kendime yemeğimi hazırlayayım aşkım. Şöyle. 40 dakika kaldı. 40 dakika. Erken uyanınca böyle ne güzel kahve içmeye hazırlanmaya zamanım oluyor. Biraz daha koyayım. Az geldi gözüme. Şöyle. Bunlar tam tahıllı lavaş sözde. Tamam. Benimkileri de halledeyim. Ve yüz yüze tekrardan günaydın. İşe gitme zamanı geldi. Bakın bugün saçımı toplamadım. Böyle çalışmaya çalışacağım. Şu tacım var ya, kafalık. O kulaklıkları tutar diye düşünüyorum böyle üzerine koyunca. Umarım kıpırdanmaz. Oh, biraz bir bırakayım dedim. Vallahi şuralarım ağrıyor. Saç köklerim ağrıyor. Topla topla. Bir de ben böyle toplayınca böyle bir sıkı yapıyorum ya. Ondan büyük ihtimal. Hadi bakalım deneyeyim böyle bugün. Olacak mı olmayacak mı ama tokamı da yanıma alacağım. <laughs> Gidelim, çalışalım, gelelim. Evet, güzel uyuyamadım. Yani güzel uyuyamadım derken uyuyorum aslında da uyanıyorum. Çok erken uyanıyorum. Kendiliğinden vücut uyanıyor. Demek ki yetiyor yani, zorlamaya gerek yok. İyiyim yani. İyiyim. Enerjim yerinde. Gidelim, çalışalım. Hemen sonra bahçe turu. Yağmur yağıyor şu anda. Sabah yoktu ama tabii belli kapalı olduğu için. Neyse, 2 günümüz kaldı. Cumartesi pazar geliyor. Bugün yarın atlattık mı? <laughs> Tam 3 gün yağmursuz. Aynen dün dediğim gibi. Sabah Leylüş'le konuştum. Kırıkkale ağzında bir yerde bir köydeydi. Balıkçı köyü. Böyle etrafı gezdirdi bana. Aydınlık da orada. Yani bir saat ileridesiniz ya. Böyle aydınlık. Bizim burada karanlık da hala. Ay çok güzel küçücük balıkçı kasabası. Böyle tekneler falan var. Çok beğendim. Dedim bol bol video gönder bize Leyluş dedim. Tamam dedi. Dedim böyle nerelere gidiyorsan çek gönder.
Öyle. Geçsin bakalım. Geçsin gelsin. Sordum ne zaman geliyorsun, 11'inde dedi. Yok dedim, bugün 4'ü. 11'ine var daha. Neyse geçsin de sağ salim bir gelsin. Özledim. Özledim Leylüş'ü. Hadi bize kolay gelsin. Ve işten gelindi. Ay geldim şimdi ablamlara. Ama çakal eniştem dedi yürümedi sabah dedi. Bir şey mi oldu acaba ayağına falan. Şimdi geldim şey yapıyor. Böyle hani halsiz falan. Yani yürümekte sıkıntısı yok da durun göstereyim şunu size. Ama oğlum hadi gidelim. Ha? Kuyruk yukarıda ama gidelim mi? Neyin var aşkım? Ay ablam bahçesine bakar mısınız? Neredeyse bitti. Eniştem buraya kum atmış. Yeniden çimlendiriyor. Komple biçmiş. Burada da ateş. Bahçenin ortasına ateş yakacaklar. Izgarayı da koymuş. Her yer ızgara. Vallahi mangal. Gelin mangala. Bunu ablam görmedi. Şu demirleri. Eniştem komple burayı ne yaptıysa. Ay zümbülcüklere bakın. Aman nergis çiçekleri daha geçmemişler.
Laleler de açmış. Kuzum çok güzel. Hayır, çiçeklerin yanına gitme. Buradan buradan gel. Bak şu komşu köpeğini duyuyor. Kız in. İnsanların havıllağından. Maşallah çok güzel çiçekler. Ama burayı yeniden çimlendirecek büyük ihtimal. Hadi oğlum çakalım. Ay bu normalde böyle zıpır zıpır gitmek ister çakal. Hadi oğlum gidelim mi? Ah benim güzel yavrum, ne oldu sana kuzum? Ha? Ah. Hiç yukarıya gitmedim vallahi. Bir güzel dağıtmış eniştem. Hiç yukarıya bakma. Aa, bu ne? Bu yeni. <gasps> Zeytin ağacı almış eniştem. Evet, bu yoktu dün. Bu ne acaba? Ay gerçek zeytin ağacı bu değil mi arkadaşlar? Gerçekten zeytin ağacı almış. Şöyle göstereyim yakından yapraklarını. Siz bilirsiniz. Ben bilmiyorum da ablamla görmüştük ya zeytin ağaçlarını satıyorlardı. Ona benzettim. Ama olmaya da bilir. Dur bakayım. Kokusu yok. Güzel. Hadi. Hadi bahçeye gidelim. Hadi bakalım, gitme zamanı. Ve havamız düzelmeye başladı arkadaşlar. Ay. Yani şu an çok güzel. Şu çakal kafama takıldı. Oğlum az önce, şimdi biraz dirildi. Ama çakal çakal değil. O bana öyle tepki vermiyordu. Ot yesin bakın, midesi mi ağrıyor, kustu az önce. Eniştemi aradım. Senden habersiz dedim, bir şey yemiş olabilir mi? Vallahi olabilir diyor. Olabilir de. Acaba kustuysa iyi dedi. Bak dedim böyle hani 24 saat ulaşabileceğim veterinerler var. Sen dedim benden iyi bilirsin. Hani daha kötü olursa, yok sabah çok kötüydü dedi. Şimdi yürüyor böyle. Hani az önce de arıyla kavga ediyordu. İyi bakın, belki kusunca böyle bir atar. Ne bileyim bir şey yediyse. Ay biz de çalıştık. Güzel bir gündü. Bugün fazla iş yoktu ama çok insan evde kalmış. Fazla iş olmadığı için. Yani dengeleniyor. İş de olmasa insanlar az olunca yine çalıştık bir güzel. Oh, ama iyi geçti bugün. Ya da bugün ya da ben alışmaya başladım bilmiyorum. O kadar fazla yorulmadım. Eve geldim. Hemen kanat vardı. Akşamdan çıkarmıştım. Airfryer'e 20 dakika, 24 dakika. Açtım airfryer'i, kaçtım. <laughs> Kaçtım bahçelere. Oğluma dedim. Eşime dedim. Dedim bak açlar şimdi. Biliyorum ben onları da bu saatte. Normalde erkenden gelince bir şeyler hazırlıyorum. Atıştırıyorlar. İşte akşam yemeğini falan. Şimdi 2'de evde olsam ne güzel olurdu değil mi?
Ay. Sonra eşimle karar verdik, hiçbir yere gitmeyeceğiz. Bak dedim. Hemen eve gidelim. Ben dedim yarına akıtmaydı. Neydi o? Krep falan. Bulurum bir şeyler. Ekmeğimiz yok çünkü. Ya da ekmeği yaparım. Tamam, uzun sürüyor yapması. Çünkü bahçede de durduğum için. Hani geç oluyor. Zaten uyumuyorum. Şimdi ben çıkmadan önce sen git bir gel de dedi. Belki Netto'ya kadar gideriz. O gene hiç aklıma gelmedi. Yani direkt eve gelmek istiyoruz ya. Oyalanmayalım. Şimdi koca markete girince bir saat çıkamıyorsun. Hiçbir şey de almasan insanlar, kasalar dolu. Dedim boş ver. Ama eve gidince belki Netto'ya gideriz. Ekmek almaya gitmesek de olur ya. Yaparım ben falan. Krep falan yaparım. Akşamdan yoğururum böyle. Yani hamurunu karıştırırım. Sabah pişiririm. Zaten kalkıyorum 5'te. Ay su içiyor yavrum. Şöyle göstereyim mi size hareketlerini? Aşkım iyi misin? Çakalım. İyi misin oğlum? Bakalım bahçede kemik isteyecek mi? Oradan anlayacağız. Aman zar zor geldim arkadaşlar. Ay kapadım ya kamerayı, bir kocaman bir köpek. Ah ikisini birden. Hani hastaydın oğlum sen? Bak nasıl havlıyor, nasıl havlıyor o köpeğe. Ay yırttı kendini, yırttı, mahvettiler beni de mahvettiler. Dur. Aç mısın oğlum? Aman yiyecek çok şükür. Ay bir şey olmasın sana. Annem bizi parçalar. Pufi gel aşkım. Pufi. Kuzum, aşkım. Hani kemiğin? Sen kemik istemiyor musun? Ha? Gel bakayım. Gel. Aferin sana. Çakalım da orada. Kaptı kemiği. Ay ve gördüğünüz gibi saçlar toplandı. Niye? Çünkü ay yani saat 10'a kadar falan dayanabildim. Sonra hemen gittim şeye topladım. O tacı da takınca böyle bir form alıyor insanın saçı. Bakar mısınız? Ay. Oğlum, oğlum yavaş. Hey, koca kemiği yedin mi oğlum? Çiğnemeden mi yuttun? Nasıl yaptın o işi? Hey, pisletme beni. Hadi bir tane daha vereyim. Kustun diye veriyorum. Büyük ihtimal midede bir şey kalmadı. Ha, bir tane var. Ben size kemik alayım. Biz en iyisi Mehmet'le sonra çıkalım. Saat 9'a kadar çalışıyor sonuçta. Şimdilik ekmeğimiz var da yarın sabah işte sandviçtir, odur budur. O yüzden böyle gidelim falan diyoruz ama hiç belli olmaz. Ben ona dedim yani bir şeyler uydururum. Gerekirse ekmek de yaparım. Yani bir şey olmaz da. Bu ne? Bakayım içinde bir şey var. Aa, gözlük var. Kırık gözlük var. Bunlar kimin acaba?
Gözlük var, kırık gözlük var. Bu nasıl? Kırılmış bunlar. Oh. Öyle. <laughs> Bende durumlar böyle. Ay yarın da atlattık mı? Bu hafta da 6 gün çalışıyoruz gibiydik ya. Hani 5 gün aslında da bir günü dinlence tatil olduğu için Almanya'da, o da ödendiği için 6 gün gibi geçiyordu. Ve aynen dün dediğim gibi bir de baktık cumartesi artık vermişler. Çünkü geçen hafta full çalıştık. Yani 6 gün birikti. Hep fazladan saatlerimiz var. Dün de dediğim gibi cumartesi evdeyiz. Ve hava çok güzel diye diye nazar getirdim. Şimdi başladı bir daha yağmaya. <laughs> Ama ufak ufak ince ince yağıyor. Yani öyle çok aman zaman bir yağmur değil. Birazdan geçer diye düşünüyorum. Gri bulutlar hiç gitmiyor zaten gökyüzünden. Oturayım 2 dakika. Kafam takıldı şimdi, rahat da oturamayacağım. Değil mi oğlum? Gel bakayım. Bak 2 taneydiler, verdim. Ha, tamam. Hiç bakmadı bana. Şimdi yanıma geliyor. Aşkım benim. Güzel oğlum benim. Gel bakayım. Gel. Ha, bu montu da yırt. Ama şimdi hadi biraz hastasın diye. Bak bakayım bana. Bana bak, gözlerime bak. Dur oğlum. Dur gözlerine bakayım. Gel. Gel. Tamam. Tamam. Yok bir şey. Güzel bak. Güzel bakıyor oğlum. Sen zehirlendin mi? Ne yaptın bilmiyorum. Oh. Ne yapacağız? <laughs> Yok kalmadı. Olsa dükkan senin. Olsa dükkan senin oğlum. Oh. O beni özlemiş o yüzden. Annesini özlemiş. Duygusal olmuştur. Canı oynamak istememiş değil mi? Ablama bir video çekeyim de göndereyim, oğlunu görsün. O bilir belki neyin ne olduğunu. Büyük ihtimal bir şeyler. Umarım öyle ilaç kutuları falan ortalıkta kalıyor ya. O kadarını da yemez diye düşünüyorum. Bok boğaz kendi ama yer mi yer. Gerçekten. Her şeyi silip süpürüyor. Kuzularım. Ama iyi şimdi iyi. Madem atlayıp zıplamaya başladı. Kustu diye belki daha iyi oldu değil mi? Ay şurama şey oturdu. Düşünüyorum ben şimdi bu akşam uyuyamam. <laughs> Bu akşam çakal yüzünden uyuyamam. Onu düşüne düşüne. Neyse. Bakacağız bir saat sonra bir değişiklik var mı? Yoksa direkt götürüyoruz veterinere. Ve eve geldik. Markete bile gittik. Çabuk çabuk. Ekmeğimizi aldık. Biraz o minik domateslerden aldım. Bir paket. Ucuzdu. Kuzum benim pabuçlar nerede? Bir dakika. Oh. Kargo gelmişim. Kargoyu toplayayım. Kızımın ramenleri. Makarna. Yok be. Makarna da değil onlar. Nasıl yiyor onları bilmiyorum. Bakar mısınız? Şunlar vegan.
Şu markanın. Buraya da hazırlık yapıyorum. Markette yoldayken annemi aradım. Ne yapıyorsun, isteğin var mı falan, yoğurt canı çekmiş. Gel kuzum. Gel aşkım, gel. Oh, bana dedi bir yoğurt alır mısın dedi. Masanın üzerine koy dedi, ben yarın sabah alırım oradan. Anne dedim getireyim sana. Hayır. Masanın üzerine koy. İyi tamam. Ben de şimdi annemin kapkaçaklarını hazırladım. Biliyorsunuz şu pasta formu falan. Bir tane de camdan şey var ya, saklama kabı. Onu bana mutlaka çevir demişti. Onu hazırladım yarın sabah. Şimdi yoğurdunu da yanına koyarak geçsin buradan alsın. Gel kuzum, gel. Gel bakayım. Ablalara, abilere göster kendini. Ay, ay dur, dur kuyruğuna oturmuşum dur. Sincap kuyruklu. <laughs> Sincap kuyruklu mu dediler sana? Hı? Ama öylesin. Öyle arkadaşlar. Ay bakın pijamaca. Bunu artık evde kullanacağım. Dün bunu giydim. Bir güzel dedim pijamamı gireyim. Uyuyayım onunla ben. Çünkü evde sıcacık, yani soğuk olduğu için havalar böyle üşüyorum ben. Hele de şu boğaz kısmım çok üşüyor. Yani kolayını bulsam boğazlık tişört falan böyle incecik oluyor ya, onlarla uyuyacağım. Ay bir sıcak yapıyor, bir sıcak, vazgeçtim onunla uyumaktan. Bunu evde giymek güzel böyle. Bakın çamur içindeyim. Ha şöyle markete gittim inanın. Bak bu nereden gelmiş bu kağıt parçası. Öyle. Benimkiler yemiş. Karınlarını doyurmuşlar. Ekmeğimizi de aldık. Dedim ne aldım başka ben? Bir domates. Ha, anneme bir yoğurt. O kadar. Ha ve kemik. 4 paket kemik aldım. Onları da bahçeye götürelim yarın, unutmayalım. Daha şimdiden sırt çantama koymam gerekiyor onları. Yoksa unutuyorum. Öyle arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.